Tekstil ürünlerinin dayanıklılık ve kalitelerini tespit etmeye yönelik fiziksel testlerden biri de patlama mukavemetidir. Özel kullanım alanları olan paraşüt bezleri, filtre bezleri, çuvallar, örgü kumaşlar ve çeşitli amaçlarla kullanılan ağlar için patlama mukavemeti son derece önemli olmaktadır. Patlama mukavemeti bir kumaşa uygulanan ani bir kuvvetle yırtılması için gerekli olan akışkan basıncının miktarıdır. Test yapılırken kumaş örnekleri test yapılacak ortamın sabit klima ve nem koşullarına getirilinceye kadar bekletilir ve arkasından patlama cihazına konur. Sonra kumaş örneği patlayıncaya kadar altına artan miktarda sıvı veya gaz akışkan basıncı uygulanır. Patlama mukavemeti testleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.